Hicaz Demiryolu Madalyası. Hazreti Peygamber'e ve onun davasına atası Yavuz gibi en fazla gönül veren padişahlardan biri de cennet mekan Sultan ikinci. Abdülhamit'tir. Sultan Abdülhamit Han, Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem olan tazim ve muhabbetini onun kutsal beldesine hizmetler götürmekle ortaya koymaya çalışmıştır. Hicaz bölgesiyle ilişkileri kuvvetlendirmek ve mukaddes topraklarla oradaki mesafeyi kaldırmak niyetiyle yaptırdığı Hicaz Demiryolu bunun en güzel örneğidir. Osmanlı Devleti tarihinde ve ikinci. Abdülhamit nezdinde özel bir yere sahip bu proje birçok güzelliği de beraberinde getirmiştir. İşte Hicaz Demiryolu Madalyası da bunun en güzel göstergesidir. Hicaz Demiryolu'na ait işlerde hizmetleri görülen ve iane verenlere verilmek üzere ihdas olunan madalyanın adıdır. bin dokuz yüz iki tarihli nizamname ile çıkarılan bu madalyanın bir tarafında Hamidiye Hicaz yoluna hizmet eden Hamiyet Mendana mahsus madalyadır ibaresi, öbür tarafında da tuğra ile altındaki lokomotif şekli vardır. Bu madalya altın, gümüş ve nikel olmak üzere üç çeşittir. Nikeli beş altından elli altına, gümüşü elli altından yüz altına, altını da yüz altından ziyade iane verenlere verilirdi. Madalyalar yeşil kurdelaya bağlanmak suretiyle göğsün sol tarafına takılır. Ölenlerin varislerinin en büyüğü madalyayı takma selahiyetine haizdi. Mukaddes beldelere uzanan demiryolunda bile çalışmak artık bir ayrıcalıktı.